Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, Eddu'â muhul iman. Yani dua ibadetin özüdür diye buyurmuş. Evet, dua nedir? İnsan acizliğini fark ettiğinde, elini açıp Rabbine yöneldiğinde ortaya çıkan o hal. Bir sığınak, bir yakarış aslında. Allah'ım diye başlayan o iç ses kulun en saf halidir. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu hakikati bizlere tarif ediyor. Peki dua neden ibadetin özüdür? Çünkü ibadet dediğimiz şey aslında kulun Allah'a teslimiyetinin ilanı. Yani kulun kendi acizliğini ve fakirliğini ilan ederek Rabbi Rahim'inden ellerini kaldırarak istediği güç, istediği nimetlerdir aslında. Ben senin kulunum, sen benim Rabbimsin. Dua işte bu teslimiyetin dili olur. Bir yönüyle ibadetin kalbi dua, duanın kalbi ise niyettir der Bediüzzaman Hazretleri, hatta ruhudur der. Evet, dua ibadetin ruhudur, ubudiyetin ruhudur. Çünkü dua eden kendi fakrını ve aczini ilan eder. Allah'ın terbiye ediciliğini kabul eder. Fakrın ve acizin ilanı ise kulluğun özüdür. Evet, dua aslında insanın varoluşunun özeti gibi. İnsan dünyaya muhtaç, elinden hiçbir şey gelmeyen bir varlık olarak gelir. İhtiyaçları sınırsız, kudreti ise sıfıra yakın. İşte bu yüzden de dua insan fıtratının bir yansımasıdır adeta. Dua eden kendi varlığını doğru okuyan insan demektir. Tasavvuf büyükleri der ki dua kulun boynunu bükmesidir. Boyun bükmeyen kul kibirle Allah'a yaklaşamaz. İşte ibadet Allah'ın huzuruna durmaksa dua o huzurda boynu bükük bir sesleniştir. Bu yüzden de dua tüm ibadetleri içine alır, canlandırır. Namaz dua ile ruh bulur. Oruç dua ile derinleşir. Hac dua ile manasını bulur. İşte dua kulluğun kalbidir. Dua yoksa ibadet kuru bir şekilden ibaret kalır. Dua varsa ibadet de ruh kazanır arkadaşlar. O zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisi şerifi kulluk dua ile başlar ve dua ile biter. Dua eden gerçekten kul olur manasında bu hadisi söylemiştir diyebiliriz. Evet, dua ibadetin ta kendisidir diye buyurur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadisinde. O zaman şöyle bir duaya bakacağız, tahlil edeceğiz. Dua nedir? Peki neden böyle söylenmiş? Çünkü dua kulun bütün varlığıyla Allah'a yönelmesidir dedik ya. İşte birincisi dua bir teslimiyettir. Dua eden insan şunu söyler. Ya Rabbi, ben yapamam, sen yaparsın. Ben acizim, sen kadirsin.
Bu cümle başlı başına aslında bir ibadet. Çünkü ibadet kulun Rabbine olan teslimiyeti anlamına geliyor. Bediüzzaman Hazretleri de diyor ki dua kudretin değil, aczin dili, zenginliğin değil, fakrın sesidir. Bu yönüyle ibadetlerin ruhu ve özüdür ifadesini kullanıyor. Şüphesiz yeryüzünden semaya yükselen bir duadır der mesela Bediüzzaman Hazretleri yine. İşte bu yüzden arkadaşlar imanla dua aynı ne diyelim kök gibidir. İbadetle dua aynı belki bir kökün dalları gibidir. İkincisi dua imanla konuşmaktır. Yani dua sadece ihtiyaç değil, imanın bir yansıması adeta. Allah'a yönelen kalp şunu diyor adeta: ben seni görüyorum, sen de beni işitiyorsun. İşte bu bir ihlas. Yani biz nasıl Allah'ı görebiliriz? Zatını göremeyiz. Ama yani adeta Allah'a yönelen kalp şunu söylüyor: Ya Rabbi, yeryüzünde yarattığın sanatlarla, sıfatlarla, şuunatınla ben seni görüyorum ve sana o arzı halimi dile getiriyorum. Ve sen beni işitiyorsun. Senin varlığına iman ediyorum. İman ettiğim için görmediğim halde sana yakarıp yalvarıyorum diyorsun. İşte bakın bu bir ihlas. Allah'ın varlığını bilmek, dua onun rahmetine güvenmektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte. Allah'a iman etmeden dua etmeyin. Çünkü dua imanın sesidir. Evet arkadaşlar, üçüncüsü olarak dua nedir? Dua kibrin duvarını kırmaktır. İnsanın en büyük imtihanı kendi nefsidir. Ben yaparım, yeterim diyen gurur insanı Allah'tan uzaklaştırır. Biliyorsunuz bilmiyorum ama Firavun'un hayatında bir kere bile başı ağrımamış ve hiçbir şeye ihtiyaç duymamış. O yüzden de Allah'a dua etmeyi bilmediği için kendisini insanların ilahı olarak, tanrısı olarak addederek kendisine secde ettirmiş ve Allah'a baş kaldırmış. İşte dua bu kibrin duvarını yıkıyor arkadaşlar. Çünkü niye? Sen acizsin, fakirsin. Evet, secde aslında bir manada kulun topraklaşması, dua ise o toprağın yeşermesidir adeta. Evet, dördüncüsü dua nedir? Dua kulluğun şuurudur. Namazda okuduğumuz her ayet aslında bir dua. Fatiha'yı düşünün mesela. Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım isteriz diyoruz. Bu bütün ibadetin özeti değil mi aslında? Ona yönelişin, ona teslimiyetin, ona kulluğun, ibadetin özü değil mi aslında? O zaman ibadetler içinde dua bir sır gibi saklı. Namazda, oruçta, hacda ama dua bütün ibadetlerin ruhunu kendi içinde taşıyor aslında.
Evet, beşincisi dua nedir? Dua kalpten Allah'a açılan bir kapıdır. İbadet bedenin hareketidir. Dua kalbin sesidir. Bedenle yapılan ibadet dua ile ruh bulur. Dua olmazsa ibadet sadece şekilden ibaret kalır. İşte dua ibadetin iliği gibidir diye buyurur başka bir hadiste, İbn-i Mace'de geçen başka bir hadiste Efendiler Efendisi Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi teslimiyet dedik ve duaya farklı yönleriyle baktık. O zaman tevekkül disiplini açısından dua ne demektir? İsterseniz gelin bir de buna bakalım. Sadece bir isteme değil, dua bir teslim olma disiplini dedik ya. İnsan dua ederken aslında şunu itiraf ediyor. Allah'ım benim gücüm yetmez ama senin kudretin sonsuzdur. Şimdi bakın ben de bunu mesela çok düşünmüşümdür. Sen gani alel ıtlaksın. Sen hiçbir kusuru olmayan bütün zenginliklerin sahibisin. Sen malikül mülksün. Sen bütün hazineleri kaf ve nun harfleri arasında saklayansın ki cennet de buna dahil, yaratılan bütün varlıklar da buna dahil. Demek ki sen bir ol deyince her şey olur, olmazlar olur. O halde ben de senin kapını çaldım. Ben kendi irademle bir şeyleri oldurabilecek güce ve kuvvete sahip değilim. Bütün kuvvetimden teberri ediyorum ve senin kudretine ve kuvvetine sığınıyorum dedim. Ama tabii ki üstüme düşen vazifeleri de yerine getirerek bunu söylüyorum. Evet, insan dua ettiğinde aslında şunu söylüyor. Benim elim kısa, imkanım sınırlı, senin elin her şeye uzanır ya Rabbi. Evet, bu hal tevekkülün ilk adımı. Sonra dua arkadaşlar, tevekkül açısından baktığımızda ruhunuzu arındırmanızdır. Dua sadece istemek değil, önce içi temizlemektir bir manada. Günahlarınızdan temizleniyorsunuz ve istiğfar çekiyorsunuz. Kibrinizden temizleniyorsunuz, ben bana yeterim demiyorsunuz. Egoyu alıyorsunuz ve bilinmedik vadilere, bilinmedik derekelere atıyorsunuz. Evet, dünya yüklerini kalplerinizden boşaltıyorsunuz. Sonra da öylece Allah'a yöneliyorsunuz. En önemli mesele de duada insanın Allah'la konuşmasıdır. Evet, Allah'ın huzurunda önce iç temizliği insan kalbinden kirleri süpürür, sonra isteğini insan arz ettiğinde bambaşka bir ufka açılır. Evet, dua kulu Rabbine teslim eder. Tevekkül çalışıp sonucu Allah'a bırakmak değil mi? İşte madem ki yeryüzünden semaya yükselen bir duadır, o halde insanın ağzından çıkan her şey, yaptıkları, İradesini kullanmış olması. Bakın şu anda tuşunuzun, telefonunuzun elinizde maleyani şeylere girme yahut da günahların içerisinde dalma dururken iman, hak ve hakikat adına bir şeyleri öğrenebilmek için iradenizi şu alanda kullandığınız anda bile Allah'ım benim ayaklarımı kaydırma, gözlerimi harama daldırma, zihnimi dünyaya bulaştırma, dünya sevgisiyle beni oyalama, bu oyun ve oyuncaklardan ben artık yoruldum, manevi bir hazza ihtiyacım var babında yapılmış bir duadır. Ve çoğu zaman Allah bu duayı kabul eder arkadaşlar. Evet, iradelerimizin kullanılması da bir duanın farklı boyutudur, bir tevekküldür adeta. Evet, Ahmet İbni Hanbel'in bizlere ifade ettiği hadis-i şerifte, rivayet ettiği hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah'ım işimi bana bırakma, göz açıp kapayıncaya kadar bile beni nefsimle baş başa bırakma. Evet arkadaşlar, dua kalbi güçlendiriyor. Kalbimiz psikolojik olarak hani baktığımızda çok güvensiz. Kimseye güvenemiyoruz. O yüzden hani işlerimizi sağlama alabilmek için hep kendimiz uğraşıyoruz. Kendimiz diniyoruz. Kendi yaptığımızda belki bazı şeyleri mutlu oluyoruz. Ama dua insana güven veriyor. Çünkü dua eden insan biliyor ki yalnız değilim ben. Zaten bu yükü taşıyan bir Allah var. Taşıtacak olan bir Allah var. Bütün güç ona ait. O halde o yükü taşırken ben neden sırtımda, belimde bir sürü yük taşıyayım ki sefineye binen bir adam gibi. Bu yüzden de modern psikolojide bile bunu kabul ediyor aslında. Dua eden insan stresle daha güçlü baş ediyor. Umutsuzluğa düşmüyor. Çünkü dua görünmeyeni hissettiren bir bağ haline geliyor ve yalnızlık hissi de ortadan kalkıyor ki zamanımızın en büyük hastalıklarından bir tanesidir. Evet, dua bir disiplin arkadaşlar. Bir anlık değil, sürekli bir hal olmalı. Çünkü dua sadece bir şey istemek değil, Allah'a yaklaşma vesilesi. Hatta şunu söyleyebilirim. Hani imtihanlarımız var ya, isteklerimiz var ya, ondan sonra neyimiz var başka? Beklentilerimiz var, arzularımız var, emellerimiz var. Bütün bunların hepsini bir ezan gibi düşünebilirsiniz. Aynen musibet duanın ezanı gibi olduğu gibi bütün isteklerimiz de duanın ezanıdır. Allah sizi kendisinden bir şey istemek babında kendine yakınlaştırmak istiyor aslında. O zaman dua Allah'a bağlanma ipidir diyebiliriz. İp koparsa kalp boşlukta kalır. O yüzden de dua edelim. Birbirimize dua edelim.
Evet, peki dua etmenin psikolojik ve ruhsal boyutları nelerdir diye şöyle bir bakacak olursak, dua sadece bir ibadet değil dedik ya, dua eden insan yalnız hissetmez. Dua stres ve korkunun ilacıdır. Daha sonra dua ruhun iç dünyasını tanzim eder, güzelleştirir. Dua kalbi genişletir. Dua umudu diri tutar. Arkadaşlar, evet, dua o kadar önemli ki insanın Allah'a açılan en saf sesidir. Ama zamanla dualar bazen yanlış anlaşılan bir forma giriyor. Yani dua sadece bir istek listesi gibi algılanınca özündeki teslimiyet kayboluyor, yakınlık kayboluyor. Yani ellerinizi açıyorsunuz, Allah'ım bana bunu, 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 bunu ver. Bakın böyle değil. Halimizi arz edelim. Hani Bediüzzaman Hazretleri diyor, şeyhim ve dayanığım senin kapında makbul olan Abdülkadir Geylani Hazretlerinin sesiyle, duasıyla sana yakarıyorum, yalvarıyorum. Çünkü niye? O tanıdık bir ses ve dua, işte ben de o duayla yaklaşıyorum. O yüzden dua edecekseniz eğer Kur'an-ı Kerim'deki duaları edin. Allahümme diye başlayan, Rabbena diye başlayan dualarla Allah'a yakarın, yalvarın. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbi inni mesene zur ve ente erhamur rahimin gibi dualarla Cenab-ı Allah'a yakarın, yalvarın. Tevbe istiğfar geçirin. Ve iki salavat arasında yapılan dualar makbuldür diye buyurur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onu iki salavat arasına sıkıştırın. Yağmur yağarken dua edin. Daha sonra zulüm altındakiler dua etsinler. Daha sonra yolculuk yaparken dua edin. Arkadaşlar duanın belli zamanları var. Hani zamanı zemini olmaz deriz ama makbul olan duanın da zamanı da zemini de farklıdır. Mesela Mescid-i Aksa'da yapılan dua geri çevrilmez. Medine'de, Mescid-i Nebevi'de yapılan dualar geri çevrilmez. Beytullah'ta yapılan dualar geri çevrilmez. Bazı özel yerler vardır. Allah oralara özel meleklerini yollar. Evet, o zaman ne dedik? Sipariş listesi değil. Bu dua talep değil, teslimiyet dedik ya. Allah'tan isterken bile onun takdirine boyun eğmektir arkadaşlar. O yüzden bazı insanlar hayırlısı olsun demek yerine hayırlı olsun derler. Hayırlısını çünkü bazen bizim aleyhimizde olabilir. Yani her şeyi lehe çevirebiliriz. Ama aleyhimizde olabilir ve kaldıramayacağımız bir yükle Allah bizden belki razı olabilir. O yüzden Allah'tan en kolayını dileyelim. Yani ve nüyessirüke lil yusra diye buyuruyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Ala suresinde. Bize bütün işlerimizi kolaylaştıracak olan yine Cenab-ı Hak olacak.
Evet arkadaşlar, sadece sıkıntıda değil, bollukta da duanın yapılması lazım. İnsana bir sıkıntı dokunduğunda bize dua eder. Sonra sıkıntısını giderdiğimizde sanki bize hiç yalvarmamış gibi geçip gider diye duanın ne zaman yapılması gerektiğini ifade ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki bollukta Allah'ı zikreden, darlıkta duası kabul edilen kimsedir diye buyuruyor. Evet, dua ihtiyaç hissiyle yapılır. O zaman bu ihtiyacı hissetmek kabulün yarısıdır. Evet, ihtiyaç hissediyorsanız demek ki o duanız kabul olacak demektir. Bir de devamlı Allah size yaptırıyorsa o duayı, o duanız kabul olacak demektir. Ama bunun cevap verme şekli farklı olabilir. Mesela duanın cevabı bazen sizin hakkınızda bunun daha iyisinin verilmesi, bazen aynıyla verilmesi, bazen bunun verilip imtihan olması, bazen de en güzelinin cennette size daha sonra verilecek olması gibi bazı şeyler var. Mesela her dua Allah'ın huzuruna çıkar. İnsan bazen benim duam işitildi mi diye düşünebilir. Kur'an bu soruya şöyle cevap veriyor. Kullarım beni sorarsa bilsinler ki ben onlara yakınım. Çok severim ben bu ayet-i kerimeyi. Bana dua edenin duasına cevap veririm diye buyuruyor. O zaman bütün dualara cevap var. Çünkü duyan o, bütün sesleri işiten o, semi olan o, basir olan o, içinizdeki en gizli halinizi bilen alim o. İşte madem Allah'ı tanıyorsunuz, o zaman duanıza cevap verdiğini de verebileceğini de sonuna kadar inanmak gerekiyor. İşte bu inançla ettiğinizde hüsnü zanla Allah'a yaklaşıp da dualarınızı kabul edeceğine inandığınızda, onun gücünün her şeye yeteceğine inandığınızda işte o dualar hasıl oluyor. Çünkü niye? Katışıksız, samimi ve ihlaslıca yapılmış oluyor bu dua. Dua her zaman duyulur arkadaşlar. Kullarım beni sana sorarlarsa bilsinler ki ben onlara yakınım. Dua edenin duasına icabet ederim. Evet, duanın cevabı ilahi takdire göredir. Ama biz bunu bilemeyiz. Olur ki hoşlanmadığınız şey sizin için hayırlıdır diye buyuruyor mesela Bakara suresinde. Sevdiğiniz bir şey de sizin için şer olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz diye buyuruyor. O zaman duanın kabulü kulun istediği gibi değil, Allah'ın takdir ettiği gibi olması lazım. O yüzden arkadaşlar şöyle bir dua edelim. Gelin. Allah'ım muradını muradım eyle. Muradını muradım eyle. Beni senden razı eyle.
Sen de benden razı ol. İşte radıyallahu an ve radıyallahu anhum ecmain. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı. Sahabeyi anlattığı yerde ifade ediyor Kur'an-ı Kerim bunu. Evet, dua bela ve musibetleri def eder arkadaşlar. Yani kaderimizde, asılı duran kaderimizde bazı şeyleri Cenab-ı Allah cüz'i irademizi kullanarak değiştirebileceğini ya da bizim o yönü hani çevirmemizle bizi o tarafa götüreceğini aslında bize bildiriyor. Yani bu kaderde yazılmış olan şey dua etmememiz gerektiği anlamına gelmiyor. Aksine dua ömrü uzatır. Dua başımıza gelecek belaları def eder. Yani ama Allah bize bela yazdıysa ne olacak? Bazen bir araba gelir, size dokunur. Az daha belki yaklaşmış olsa altınızda kalacaksınızdır, altında kalacaksınızdır. Ama o size hiçbir zarar vermez. İşte size araba dokunmuş mudur? Dokunmuştur. Ama verilen bir sadaka, bir dua belki de buna mani olmuştur. Evet arkadaşlar, duanın ahirette sevap olarak dönme imkanı var. Dualar sürekli okunmalı. Duanın kabulü bazen zaman alıyor. Kulun görevi vazgeçmemek. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki 20 yıl sırtımdaki kulunç için dua ettim. Şimdi anlıyorum ki diyor. Şimdi anlıyorum ki bunun neticesi ahirete kalmış diyor. Evet, duayı samimiyetle yapmak lazım dedik. Alçak gönüllülükle yapmak lazım dedik. Duada ısrar edelim arkadaşlar. Günahlarımızı itiraf ve tövbeyle başlayalım. Ben değil, sen bilirsin şuuruyla ifade edelim inşallah. Ve hani bu zamanda yapacağınız en güzel dualardan bir tanesi Allahümme erham ümmete Muhammed, Allahümme gfir ümmete Muhammed. Büyüğümüz diyor ki bu duayı yapan zamanın velisidir diyor. Çünkü niye? Yaşatmak için yaşayanlar ancak bu duayı yaparlar. Allah'ım ümmeti Muhammed'e merhamet et. Allah'ım ümmeti Muhammed'i mağfiret et diyebilmektir. Evet, meleklerin amin dediği duaları hep birlikte yapmayı Allah hepimize lütfetsin inşallah. Allah'a emanet.